Süleyman Özışık'la ilgili de son bilgileri söyleyeyim. Şimdi burada
Abi bir, bir uyandı diye bir haber gördüm. Çok sevindim sabah.
evet, evet hamdolsun. Ahmet abi sen otuz yedi gün e, yoğun bakımda kaldın.
Elhamdülillah.
O dönemde millet, yakınların, akrabaların, dostların hakikaten dua ettiler ama umutları da birçoğunun yoktu.
Evet.
Süleyman Özışık'la ilgili de yoğun bakıma yatır, yatırıldığı gün aslında doktor, yoğun bakımdaki doktor işin çok ciddi olduğunu, çok kritik olduğunu, hatta sayılı günler olabilir gibi bir ifade kullandığında e, ben kızmıştım. Siz Ahmet Bilici Hoca'yı dinleyin, o ne diyorsa o demiştim. Aslında ben olayın vehametinin farkındaydım. Ama ben aileye ve buradaki aileye bir moral vermek açısından özellikle anneme, kardeşlerime, Mehmet Özışık'a e, özellikle moral vermek için dedim ki Süleyman Özışık o hastaneden çıkacak. Süleyman Özışık yoğun bakımdan uyanacak ve aramıza gelecek dedim. Çok e, ben gittim gördüm çünkü. Yani durumu e, gerçekten ha gitti gidiyor gibiydi. Şimdi e, o günden bugüne insanlar ellerini açtılar, yakardılar. Muammer Azak diye bir ağabeyimiz bana ulaştı. Dedi ki seher vaktinde dua, rumuzumuz bu olsun dedi. Ben burada kanallarda seslendim.
Doğru.
Dedim ki arkadaşlar seher vaktinde dua. Ve binlerce kişi bana yazdı. Seher vaktinde dua, seher vaktinde dua. Seher vaktinde dualar yapıldı.
Elhamdülillah.
Geçen günde Süleyman uyanmadan önce Twitter'da Ülkü diye bir arkadaşımız bir oda açtı ve Süleyman Özışık, Özışık'a dua için buradayız diye bir oda açtılar. Ve üçe kadar, dörde kadar ve seher vaktine kadar daha doğrusu dualar edildi. Kur'an-ı Kerim okundu, Yasin okundu. İnanılmazdı. Yani inanılmaz gurur verici bir tabloydu.
Çok güzel.
Aradan on iki gün geçti.
Çok.
Bu da çok güzel. Dün dinlemeyenler için söylüyorum. Mehmet Özışık çok umutsuzdu. Abi dedi hazırlıklı olalım. Hatta yani Mehmet Özışık, Süleyman Özışık'la çok kankalar, dostlar, mezar falan filan demeye bile başladı. Sonra Mehmet Özışık bir gün sonra geldi bana dedi ki abi Süleyman Özışık salı günü uyanacak dedi. Dedim neden? Dedi ki uyandığında nedenini söyleyeceğim sana dedi. Ya Rabbi ya Resulallah.
Allah.
Süleyman Özışık salı günü uyandı.
Tam da Mehmet'in dediği günde. Gel bakayım oğlum dedim. Nedir bu işin sırrı? Dedi ki ya ben rüya gördüm. Rüyamda ben hastanede giderken bir rakam gördüm.
Allah Allah.
Rakamı hatırlamıyorum ama salı gününü gördüm dedi. Salı yazıyordu dedi. Ben o rüyayı gördüm. O yüzden o salı gününe inandım. Ee, Süleyman Özışık'ın uyanacağını söyledim dedi. Şimdi bugün o yoğun bakımdaki doktor e, bize şu ifadeyi kullandı. Eşine kullanmış. Bir mucize gerçekleşti demiş. Biz de zaten seher vaktinde Rabbime şu ifadeyi, şu yakarmayı yaptık. Ey yüce Allah'ım, ey merhametlilerin merhametlisi, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a verdiğin şifayı Süleyman Özışık'a ver diye dua ettik. Bir mucize dedik. Mucize diye yakardık ve Ahmet abi o mucize gerçekleşti biliyor musun? Rabbime şükrediyorum.
Abi elhamdülillah.
Yani
Tabii mu- mucize gibi demek lazım. Mucizeyi belki şey olarak kullanmamak lazım Hadi abi. Ama yaratan, yaşatan, her an varlıkta durduran Rabbimiz. Ne doktorun sözüyle, ne birinin sözüyle.
amenna, amen. Ben o manada söylüyorum zaten.
Heh. Ama dua, duanın abi gücü bu.
Bravo.
Duanın gücünü asla unutmamak lazım. Tedbiri yapıyorsun e, Hadi abi. Yani hastane, doktor, her türlü tedbire yapışıyorsun ama doktorlar mesela bende de söylemişlerdi. Hocam otuz yedi gün seni entübe ettik. Bir gün ümitlenemedik. Biz seni gitti diye hep son uyandıracağımız gün dahi senin uyanacağına biz inanmıyorduk. Biz seni gitti olarak biliyorduk. Doktor abi bunu der ama yaşatan Cenab-ı Hak'tır.
Bravo.
Peki ne çevirir insanı? İnsanı çeviren işte burada duanın gücüdür abi. Buna inanmak çok önemlidir. Bunu istemek çok önemlidir. Ben seni takip ediyorum. Hep dua, dua, dua diyorsun. Vallahi inan giderken gelirken hani seher vakti yapılan dua, yolculukta yapılan dua, bazı dualar da daha bir makbuldür. İnan hep Süleyman abiyi düşünerek o yolculukta dua ettim. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz işte bahsettiğin gibi ne dualar ettiler. Ben de öyle. Konuştuğum insanlara diyorum ki abi ben dua ile geri döndüm. Demek ki Rabbimiz bunları biliyor. Biliyor. Bunlar bir imtihan, dua. Bunu e, küçümsememek, buna güvenmek lazım. Evet, e, vakit gelir, takdiri ilahidir, zaman gelir, gitmez. Ama bize düşen sebeplere yapışmaktır ve bu sebeplerin en güçlüsü de duadır abi. Dua.
Ahmet abi bir şey bir şey
Yani normal sebeplere yapıştıktan sonra.
evet, bir şey merak ediyorum. Şimdi doktorlar bizim için normal dediler. Ee, Süleyman'ı ziyarete gittim ben.
Yani hani bir ilk uyandıktan iki gün sonra yani e, seni ziyarete gelenler mutlaka anlatmışlardır.
Evet.
Biz ne yaşadı ne konuştuğunu bilmiyoruz ama ben Süleyman'ın söylediklerini seninle paylaşayım. Ee, orada belki ya evet ben de böyle yaşamıştım dersin. Süleyman'a gittim ben. Dedim ki selamünaleyküm Süleyman. Baktı bana, dedi ki aleyküm selam. Tanıdın mı ben dedim. Evet dedi, tanıdım. Dedim herkesin sana selamları vardı. Sizden bahsediyorum. Dedi ki niye?
Evet.
Bana selam niye gönderiyorlar? Beni buradan çıkar dedi. Burası Medipol Hastanesi değil dedi. Ya Süleyman Medipol Hastanesi diyorum. Yok değil diyor. Beni buradan çıkar diyor. Ya burası diyor beni burada garip şeyler oluyor diyor. Sen bilmiyorsun diyor. Çıkar benim. Bugün ee, <laughs> bu, sonra güleceğiz tabii. Sonra şimdi bugün e, eşi gitmiş ziyarete. Ben gitmedim. Yakamı bırakmıyor beni buradan çıkar diye. Allah izin verirse yarın gideceğim. Abi eşi gitmiş. Demiş ki beni buradan şehit edecekler demiş. Derhal üzerime Kur'an-ı Kerim oku. Okumuş, Yasin okumuş. Bir daha oku demiş. Bir daha okutmuş. Bitirmiş demiş bir daha oku. Bir daha oku. <laughs> Yani böyle bir e, şey halinde Süleyman. Bu normal mi? Sen yaşadın mı böyle bir şeyi?
Abi bu çok normal. Ben Bakırköy önce Sadi Konuk'taydım.
<laughs>
Sadi Konuk'ta o uyandırdıkları zaman bizim oğlan geliyor. Tabii bayağı bir halüsinasyonlar gibi bir şeyler de gördüm. Konuşuruz yeri gelir. Şimdi ama aynı şeyi yaşadım abi. Çok enteresan. Onun için güldüm ben siz öyle söyleyince. Oğlum dedim beni buradan çıkart. Baba e, hani çıkartacağız ama niye falan filan dedi. E, dedim beni çıkart burada e, beni atacaklar dedim. Hastaneden atacaklar. Yok atmazlar baba falan dedi. Oğlum bana bakmıyorlar dedim bir haftadır. Benim dedim beni bakmıyorlar bana işte eziyet ediyorlar bir şeyler falan. Mutlaka çıkart. Abi konuşamıyorum da boğazım delik yazıyorum. Yazıyorum böyle şey.
Evet.
Ondan sonra abi gece on ikide inanır mısın Süleyman abi, e, Hadi abi beni hastaneden çıkarttılar. Hastaneden çıkarttırdım. Nasıl ayarladılar, ettiler. Sonra düşünüyorum alakası yok. Hiç. Annen geldi diyorum. Kardeşin şeylerle kavga etti diyorum hemşirelerle. Ne anası gelmiş oğlanın <laughs> ne kızım gelmiş.
<laughs>
İkisi de ya sen geldin hemşirelerle kavga ettin ben de bak kızım beni koruyor diye ne kadar sevindim diyorum. Baba ne kavgası diyor. Ben hastaneye gelmedim <laughs> diyor.
Ama abi ben buna yüzde yüz inanıyorum ya. Ve beni çıkarttırdım. Beni getirdiler başka bir hastanenin yoğun bakım. Ya bir hafta benim çocuklar yok. Ulan bunlar da çete dedim bunlar. Bunların hepsi çete olmuş. <laughs>
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Ya hadi abi ne, neler görüyorsun yani bunlara.
Yani biz şimdi bu Süleyman'ın yaşadıklarından sonra şimdi hemşire yanında diyor ki Süleyman abi ben diyor Kübra diyor hastane hemşireyim diyor. Bana işaret ediyor, hareket ediyor. İnanma hadi abi diyor. İnanma. O hemşire falan değil diyor. O benim arkadaşım diyor. Sezen diyor. <laughs> Yani çok ama şeyde mesela şey veriyorum.
Ya
Bana su ver dedi. Hemşire veriyor diyor, sen verme diyor. Sen verme diyor, beni zehirlemeye çalışıyorsun diyor. Ee, abi sen bana su ver. Alırken diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Bravo dedim.
maşallah.
Bir dedim bir şey de şöyle, Ya Rabbi lanetlediğin şeytanın şerrinden beni koru dedim. Ya Rabbi şeytanın lanetlemiş olduğu şeytandan beni koru diyor. Suyu veriyorum, bu su değil diyor. Ne bu diyor. Abi diyor sana verdiler diyor, beni zehirleyecekler. Ver, verme diyor suyu. <laughs> Süleyman çıktığında bayağı bir dalga geçeceğiz yani.
Evet evet. Epey bir şey dersin abi.
<laughs>
Ben de öyle ya. Neler neler ya. Hadi abi. Anlatsak herhalde sahur yaparız dediğin gibi. <laughs> Ama aynılarını yaşadım büyük oranda.
Ahmet abi çok teşekkür ediyorum.
Abi ben çok teşekkür ediyorum. Süleyman abiden aldığım habere de çok sevindim. Cenab-ı Hak inşallah tez zamanda bizlerin arasına katılması.
Amin, Allah razı olsun Ahmet abicim.